Atlama.
Tamam.
Bu çekimleri her hayvan için alıyorsunuz değil mi böyle?
Yanmaya bağlı. Bak şu tırnak yani artık erimiş iyice. Şu diğer tırnak. Patide ciddi bir şişme var. Patisi bayağı bir büyümüş. İki patiyi karşılıklı getirdiğimizde yani bakın şu normal hali, şu da şeyi. Şöyle büyük kocaman yanmış bakın. Nekroze doku var bayağı.
İltihaplanması var.
Var. Bunların emanet olduğunu
Şimdi şöyle temizleyelim.
Canım benim ya.
yaktı herhalde.
Yok yok, bu yakmaz.
Burası normalde Müze Derneği. Biz buna nerede bakacağız? Ben avukat stajyeri Sümeyye Baral, Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde yaşıyorum. Bu yavru kediyi mahallemizde yaklaşık 2 gün önce çocuklar bulup getirmişler annesiz olduğu için. Ben görmedim ama büyük bir ihtimalle arabanın motoruna girerek orada araba çalıştırılınca zarar almış, zarar görmüş vücudu, ön sol ayağı. Kadirli'de orada veterinerlere götürdük. Oradaki veterinerler kırık olabileceği ihtimaline yönelik röntgen makinesi olmadığı için Osmaniye'ye gitmemiz gerektiğini söylediler. Osmaniye'de Haytap'ın Karakız Görüntüleme Merkezi'ne geldik. Tedavisi yapıldı.
Kullanmamız gereken ilaçlar söylendi. Faaliyetlerinden dolayı HAYTAP'a teşekkür ederim.
Bir aylık olduğunu tahmin ettiğimiz dişi kedimiz Osmaniye'ye 45 kilometre uzaklıktaki Kadirli ilçemizden geldi. HAYTAP Hayvan Hakları Federasyonu'nun Osmaniye'ye ücretsiz olarak hizmet vermesi için kurmuş olduğu röntgen sistemiyle filmini çektik. Allah'a şükür kırık bulmadık. Ancak yanık odakları vardı. Tırnakları erimiş. Ön patisinde bayağı bir yanmaya bağlı şişmeler vardı. Bu konuda gerekli temizliği yaptık. Nekroze dokuları bölgeden uzaklaştırdık. Antibiyotik tedavisine başladık. HAYTAP'la yeni adımlar atmasını umut ediyoruz.